Canlarım merhabalar, ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kampımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki konuları bitirmiştik. Konuyla beraber soru da çözmüştük. Şimdi geldik genel denemelere. Sizler için iki tane denemem olacak. Prova başlığı altında. Bu denemelere dikkat etmenizi istiyorum. Bakalım 5'te 5 yapacak mıyız? Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Emeğe karşılık beğenirseniz sevinirim. İlk sorumuz. İstemi Yabgu'nun yukarıdaki sözü kavramlarından hangileriyle ilişkilendirilebilir? Evet. Atalarımızdan işittik ki Roma İmparatorluğu elçileri geldiği zaman bu bizim için artık yeryüzünü fethedeceğimize delalet eder. Yeryüzünü fethedeceğimize diyorsa doğrudan neye gideceksin? Cihan ülküsüne gideceksin. Anlaştık mı? Şimdi kut ne demekti? Kampta bunu anlatmıştık. Kut hükümdarlığın Tanrı tarafından verildiğine inanılmasıdır. Bundan bahsetmiş mi? Hayır. Tanrı yetkisidir sadece. Gitti, gitti. Cihan hakimiyeti var mı? Var. Ne demek hocam cihan? Hatırlayalım. Cihan dünya egemenliği ülküsüdür. Yeryüzünü fethedeceğimize delalet eder sözü tam olarak bunu karşılıyor. Veraset kimin tahta geçeceğinin belirlenmesidir. Mesela ülke hanedanın ortak malıdır. Bu bir veraset sistemidir. Bahsediyor mu? Hayır. Bundan dolayı cevabımız B şıkkı olacaktır. İkinci sorumuz Türk İslam tarihinden. Alparslan'ın bu uygulamasının aşağıdakilerden hangisinde ortam hazırladığı savunulamaz? Büyük Selçuklular ele geçirilen toprakları Türkleştirmek amacıyla fethedilen toprağı fethedene mülk olarak vermiştir. Biz buna ne diyeceğiz? Kılıç hakkı diyeceğiz değil mi? Kılıç hakkına dikkat edelim. Toprak fethedenin malıdır. Tamam, Anadolu'ya giriş yapıldı ve toprak fethedenin malıdır anlayışına geçildi. Sınırlar genişleyecek mi? Genişleyecek. Özellikle Doğu Anadolu bölgesinde sınırlar oldukça genişleyecektir. İlk beylikler bu dönemde kurulacaktır. Türk beylikleri. Saltuklar, Artuklular, Danişmentliler örneklerini verebiliriz. Türk kültürü yayılacak mı? İslamiyet yayılacak mı? Yayılacak. Peki merkezi otorite zayıflayacak mı? Zayıflayacak. Nasıl hocam? Bunlar Anadolu'ya girmediler mi? Hayır. Yani doğru girdiler ama otoriteyi güçlendirmez. Niye? Toprağı fethedene bırakırsan kendi egemenliğini orada kurar. İşte biz buna ne diyeceğiz? Feodalite diyeceğiz. Artık toprak onun olduğuna göre toprak ağalığı olarak nitelendirebileceğiz. Ve feodalite varsa otorite zayıftır. Teokratik anlayışın benimsenmesi. Büyük Selçuklu zaten hükümdarlar tahta çıktığında hutbe okutuyorlar. Şeriat zaten geçerlidir. Ancak bundan bahsedilmiyor. Teokrasiyi hatırlayalım. Din ve devlet işlerinin beraber yürütülmesidir. Bağlantısı var mı? Hayır, yok. Cevabımız E şıkkı. Üçüncü sorumuz.
Osmanlı tarihi. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? 19. yüzyılda Avrupa devletleri Osmanlı ekonomisini kendi çıkarlarına göre değiştirme politikasından vazgeçmedikleri halde onun siyasal ve kültürel anlamda çağdaşlaşmasını bahane ederek iç işlerine karışmaktan da geri durmamıştır. Güzel yorumlar yapmanız lazım. Şimdi ilk öncül. Osmanlı Devleti'nin dışa kapalı bir toplum yapısına sahip olduğu. Dışa kapalı bir toplum yapısına sahip olsaydı Avrupalı devletlerle içli dışlı olmayacaktı değil mi sevgili arkadaşlar? Değil mi? Sürekli etkileşim halinde Osmanlı Devleti. 3 kıtaya yayılan bir devletten bahsediyoruz. Dışa kapalı bir toplum yapısı söz konusu değildir. Tamam mı? Avrupalıların Osmanlı üzerindeki baskısının azaldığı. Azalmış mı? Artmış mı? Bak. Siyasal ve kültürel anlamda çağdaşlaşmasını bahane ediyorlar. Diyor ki Osmanlı siyasal ve kültürel yönden çağdaşlaşmamış bir devlettir. Osmanlı'ya yardım edelim diyorlar. Ama bunu bahane ederek Osmanlı'nın iç işlerine karışıyorlar. Demek ki baskı azalmamış, devam etmiş. Osmanlı Devleti eski siyasi gücünden yoksundur. Doğru mu? Doğru. Avrupalı devletler öyle bir noktaya gelmişler ki. Diyor ki zaten Osmanlı yıkılacak. Osmanlı topraklarını paylaşabiliriz. Bizim bir şeyler bahane etmemiz lazım. Bir şeyler bahane edelim ki Osmanlı'nın iç işlerine karışalım. Osmanlı otoritesi güçlü olsaydı buna izin vermeyeceklerdi. Ama otorite zayıf olduğu için devletler en küçük bir şeyi bahane edebiliyorlar. Bundan dolayı cevabımız ne olacaktır? C şıkkı. Evet. <clears throat> Şimdi geldik dördüncü sorumuza. Buna göre yargılarından hangisine ulaşılabilir? Misak-ı Milli'de Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalandığı gün Türk ordusunun bulunmuş olduğu sınır Türk yurdunun değişmez sınırları olarak kabul edilmiştir. Şimdi ilk öncül Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonraki işgallere karşı çıkıldı. Doğru mu? Doğru. Ne diyor? Antlaşmanın imzalandığı gün diyor. Sonrasında işgal yapılmışsa buna karşı gelinecek ve bu sınırlar Türk sınırı olarak kalacaktır diyorlar. Tamam mı? İtilaf devletleriyle anlaşma zemini aranmıştır. Anlaşma zemini nedir? Anlaşma zemini karşılıklı çıkara dayalı imzalanan sözleşmedir. Ama burada itilaflar işgal bölgelerini genişlettiklerinden dolayı herhangi bir anlaşma zemini arayamayız. Artık mücadeleye geçilecektir. Egemenlik fikrinden ödün verilmemiştir. Burada egemenlik fikri değil. Ben size ne demiştim? Misak-ı Milli'de ulusal egemenlik yoktur.
Anlaştık mı? Misak-ı Milli'de ulusal egemenlik yoktur. Burada ulusal bağımsızlıktan ödün verilmemiştir. Egemenlik fikrinden değil. Dikkat etmemiz lazım. O yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır. Özellikle öncüllü soru hazırladım. Çünkü öğrencilerin bu öncüllü sorularda çok takılabiliyorlar. Bunu halletmemiz lazım. Evet. 5. soru. Lozan Antlaşması'nın hükümlerinden hangilerinin Misak-ı Milli'ye uygun olduğu savunulabilir? Tarih 24 Temmuz 1923. Misak-ı Milli'ye uygun olup olmadığına bakacağız. İlk öncül, Boğazların yönetiminin uluslararası bir komisyona bırakılması. Boğazlar senin ama komisyon yönetecek. Komisyon Avrupalı devletlerdir. Komisyon yönetiyorsa bu ulusal egemenliği zedeler. Bu ne hele? Misak-ı Milli'ye uygun değildir komisyon. Komisyon varsa Misak-ı Milli'ye uygunluk yoktur. Kapitülasyonlar kaldırıldı. Ekonomik bağımsızlık sağlanacak mı? Sağlanacak. Azınlıklar Türk vatandaşı olarak kabul edilecek. Eşit olacaklar. Böylece Avrupalılar Türkiye'nin iç işlerine karışamayacaklar. Bu da Misak-ı Milli'ye uygundur. Ancak komisyon Misak-ı Milli'ye uygun değildir. Bundan sonra bir provamız daha olacak. Sonra 6 günlük kampımızı bitireceğiz. Sonrasında ne yapacaksınız? Benim denemelerimi takip edeceksiniz ve sosyal denemesi çözeceksiniz. Sizde kaynak vardır büyük ihtimal. Yoksa siz bana yazın, ben size sosyal denemesi öneririm. Umarım 5'te 5 yapmışızdır. Öncüllü sorulara dikkat edelim. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.